Sema yeter, gerçekten yeter.
Ya neye yeter Mete? Neye yeter ya? Sen ben neler çekiyorum biliyor musun? Nasıl acı çekiyorum biliyor musun? Her gece ben nasıl kahroluyorum biliyor musun sen?
O zaman niye sürdürüyorsun?
Ya çünkü mecburum. Ben şimdi nasıl geçip Sefer'in karşısına ben sana yalan söyledim diyeceğim. Hem belki
Belki ne Sema?
Sefer ve Dafne iyi anlaşıyor. Belki beraber olurlar, belki Sefer mutlu olur.
Sema. Bak, Sefer başka birine aşık olabilir. Ya da Dafne'ye olabilir. Ama senin hastalığını öğrenince ne yapacak? Dafne'ye yazık olmayacak mı? Sefer'e yazık olmayacak mı? Herkesi geçtim, sana yazık olmayacak mı?
Merhaba. Şuraya bir imza. Dediğiniz gibi diğerlerini mekanda bıraktık. Sonra alacağız.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Ne var onun içinde?
Önemsiz.
Tahmin ettiğim şey mi?
Önemsiz.
Sergideki bütün fotoğrafları sen aldın değil mi? Biliyordum. Dafne mesaj attı bana. O da teyzesi aldı sanıyor. Bak Sema, artık fazla uzatma. Yarın söyledin söyledin. Yoksa ben söyleyeceğim Sefer'e. Bunu senin için yapacağım. Hadi iyi geceler.
Duş mu aldın sen?
Evet.
Aslında bu kadar güzel kokmasan süper anlaşacağız seninle de.
Bazen ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Sabaha kadar dans etmek, müzik olmasa da.
Bizim dans etmek için müziğe ihtiyacımız yok ki Ayşegül. Senin için çarpan kalbin müzik olarak ikimize de yeter de artar bile.
Vay, vay, vay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.